Şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları TCK 81 ve 82. madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, ikinci cinsel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnalarını izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş. Fethi Yıldız, bu bendeniz veya beylerimiz bana da gönderdi. Kesinlikle burada bu örgün verildi ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifinin yasalaşmasını bekliyoruz ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. Hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bakın hadisi çok kısa. Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir mekkal araya bu çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti olması tutuldu. Bader oluşturun ayağıyla seçim gibi şu an bir seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsanız seçim konuşuyorsunuz. Şimdi burada bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. Biz buralardan mesela da böyle konuştuğum için çok da verebilirim sosyal medyada. Şimdi var mısın neden böyle bir şey? Hayır, şimdi bana da yorumlar. Yani biz yani kelimeleri özenle imza ediyoruz. Onlarla yani bu ki bu bu yok bu konudan elde edenler ya malum Türk'ten çıktı maalesef. Evet. Şey daha var. O da bu konuyla ilgili, bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza hukukçusu Profesör Doktor Adem Sözer Boçabelli yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenleri bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. O eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması 2005'te yeni Türk Ceza Kanunu'nda kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade ediliyor ama başka sorunların arkasına gizlenerek yine geri getirilmek istiyor. Bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Bakın biz 3 sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Bin'in suçu ne? Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu deli çok meselesi. Çok basit ya. Beş beşi bana bırak eşan eder orar mi? Ay ya mahallesine bulutlarına girer komşusunu sorarsın. Er kadı kocası hevelimdim. Babalarından çocukları biz. Sen kimsin atıyorsun 8 yıl adam dize kadın dışarıda mı? Yani bu adamıdır bunu sana vurguluyor ama bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve katla tecavüzcüyle evlendirme değil. Benim kastım bu 379 ayna bağlı platform dernek kurmuşlar. Bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötü yolu düştüm diyor bir tanesi. Ama çok acı şeyle. Evet. Bu 3 tane 4 tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil. Ama bir daha söylüyor.
Bırakın bunu Fethi Yıldız'a tek kişi, bırakın bir tane adama ya bunların gücü nereye kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz. Hukukçularımızı, mekinlerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu değil, hadise bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yere kafamızı çevireceğiz, gözümüzü vuracağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak ne kadar mı zor Mehmet Akif Bey? Ne kadar 23 bin yani küsur çocuk evlilik varmış TÜİK verilerine göre 23.900 doğrudur. Bahar dizisini hatırlarsanız burada biz bunları konuştuk. 2017'de hastanelerde gizlice bunlarla ilgili valilikler tabii ki edilmeyen 15 yaşının altında evde yaş buçuğu bir yaptı. Evde doğumlar anlatırlar. Evde doğum, evde doğumlar işte öyle bir görüyorum ki kanayan bir yarası. Mehmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben Cem kardeşime gösterdim. Bir OECD listesinde kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri diyor OECD rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olmalı yani kadına elinde yakın her gün her saat bakın yani harcayın istediği yapsayı çıkarsınız. Yani burada yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin 20 bin tane hakim sandısı 350 bin taşı sözü mu? Son yıllarda artıyor. O yüzden de bir artış beşileri düzenleme yapar. İstanbul sokakta oluyor da hemen yorum Hadise çok affedersiniz, hadise düzenleme neyim? Hadise bizim beyinlerin adı yapmayı şöyle oluyor çünkü mesela bu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde erkek agresifleşiyor. Hayır şöyle bir vuruyor. Bakın 300 bin ayar ben bunun eğitimini öğrendim. 300 bin 6200 sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Neresi veriliyor? Bakın ben buna karşıyım. Delilsiz zorla uzaklaştırma kararı olmaması lazım. Kadın nazus yulmade ediliyor. Sistemi diyor ama çağırıyor bakın. Devletin sandığı hakim kararı veriyor adam açıyor. Ya ifade ediyor, kolunu çağırıyor. Diyor ki ya bu kadına 50 metre yaklaşıncasına adam bundan naza gelip gidip karıyı mı kesiyor? Hayır ne? Adamın zaten bilinç altında ona vandalist bir şekilde eza vermek, göndermek ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bu iyi var düzenlenen izinde her yok. Bizim paylaşanız ve etmezeriz de şu 18 yaşının altındakine çocuk diyeceğiz bir. Onun tavukluları bu sebeple de kadınla erkeğin medeni hayat içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız bunu böyle toplumsal alanda çok gittiğimiz değer fanusu burası oluyor. Çok az vaktim kaldı. Birer cümle istiyorum. KHK'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizde sordunuz mu? Böyle bir af beklentisi var. Tabii bu konuda bir netlik vardı. Güncel konu bu olduğu için KHK'larla ilgili herhangi bir şey görüşmedik kendisiyle. Yani ben size kendisiyle şöyle olarak iletmedim. Ama şu var. Ve daha önceki konuşmalarımızda KHK'ların bir af ihtiyacı yok. Yani KHK'larda yok. Ben de bu yerler var. Da yapılır denize okbalı düzenleyen yalnız şondaki KHK'mız eren tam değer ben bu suyudaki anfa da ihtiyacı yok. Bir şeyin yaz ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatıp oldukça güzel. Yani size yazayım o ile istes bunun nomine yani karıştırmayalım. Geçin af bir ceza indirimi model durum değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyorsunuz? Olağanüstü bir öyle öğrendi idari hukukun anayasa bundan Mehmet Akif ve olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal bittikten sonra bu düzenlemeler kendiliğinden yürürlükten kalkar. Biz hala anayasanın B Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına bir uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz. Hele hele yani KHK konuştuğu pek çok şey var. Bir cümle ram devlet suçluyu da suçluyu da mağduru da sizi yazınızda olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarıma şu an Mahkeme Başkanlığı Emniyet Müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir aslında. Aslında rücudur. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekiliyor diyoruz da ben yazada bir eğer şu pozisyonu yaşamış birisinden de siz sizin yazınızın olmamanı bile biz terör örgütü üyeleri raf değil kodu özellikle ya da bunlara bağlı olmuş terör örgütünden ayrılanır aynı aman aylar ki devre avlardır ve dahil devletler zaman söz 18 yaşındadır. Suçluyu ve suçsuzluğu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyük yürek erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var, mesela 103 var. Hani konuşurken hep tedirgin oluyoruz. Niye? Ya kişi 14 yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecekti buraya. Bakın çok hassas. Ben bunu sorun var mesela. Ama ve zakın kodasından var. İzade edeceğiz. Ya askerim var, zalim. 3 tane çocuğu var. Çocuk berber. 8 yıl cezaevinde, karısı dışarıda, makanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar. Kadar mı ki bu? Ya biz bunu da ekranlarda sorduğumuz zaman 14 yaşında kızın evlenmesini mi savunuyorsunuz? Değil.
Ama bu olmuş, 14 yaşında kız evlenmiş yaptığını anlıyor mesela bak bu kadar mahkumluğun harbi eresi araçta bir göz öyle var. Bunu bize 3 sene önce anlattı hukukçular olarak ya yemediğimiz dayak kalmadı. Kokmuş oldu, baskı oldu. Şimdi uyuşturucuyla ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan bu uyuşturucu iman edenler tacirleri çıksın asla katla tella ya ben Yeşilay'da ya aynı geliş ve yok kayarı çevre dair aynı şekilde yerinde adam evde yalan diyor var. Karısı adamız yapıyor. Yarı hem düşer diyen gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl ayırdık çok kolay. Ya bir heyet kurarsınız gider tek tek bakar baldıra bakar. Baldır kim 14 yaşında kız? Ya senin kocan 8 yıldır cezaevinde ne diyorsun? Ya 3 çocuğumla ben açım bırakın elimi erkeğimi dese siz artık bunun cezaevinde mi tutacaksınız? Ama yasa tutuyor. Ceza Mahkemesi Başkanı elimiz kolumuz bağlı 18 yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz de istinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yerel mahkeme dava atı. Kesinleşmiş karar. Adam içeride içine, kadın dışarıda çocuğuna kalıyor. Bu çok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay izliyorum işte ve aile sadece bana yazan Twitter'dan ben isim isim biliyorum yani ama bu düzenlemenin içine getiremedik olan diye anlayabilir misin olur. Yani şimdi biz Cem kardeşim de ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir taslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne imar affı, ne çevre affı, ne bilmem ne değil hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek bu devletlerinde af 50 yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir 30 yılda 40 yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı da işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Yani öngörecek bir kişisel kanaatim ise özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka. Yargılamada biz çok rastladık buna. 14 yaşında 15 yaşında bir devlet bir karar verecek Mehmet Akif. Çocuk sözleşmesine göre, Uluslararası Çocuk Sözleşmesi'ne göre 18 yaşın altında herkes çocuk. Uluslararası hukukta böyle de biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın 90. maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce buradan. Ama ceza kanunu onlara sözleşmesi o ama uluslararası sözleşmeye aykırı olarak bir medeni kanununda 16 yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla 16 yaşındaki mahkeme kararıyla 17 yaşındaki ailesinin rızasıyla evlendiriyorum. Şimdi bu olursa bu tür saçmalıklara zaten 15 yaş ayrı, 5 yaş ayrımı var. Şimdi 18 yaşın altındaki çocuk diye hiçbirimizin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız 18 yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. 14 yaşında evlendiğiniz biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Soktum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için 18 yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Doğru. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat. Uyuşturucu suçları buna da layık olmamalı.
Ben kişisel kanaatim yani baktığımız zaman hani burada vaka var, hani MHP'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var, kişisel olarak ben öyle. Neyi yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki koşullar, bakın kan ağlıyor cezaevleri. Gardiyanları kan ağlıyor, cezaevleri müdürleri kan ağlıyor, infaz savcıları kan ağlıyor, infaz yargıçları kan ağlıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. Demin bahsettiğim şeyde bakın 290 bin kişi cezaevinde. Şu anki miktar yani yatacak yer sayısı 211 bin cezaevi kapasitesi. Ancak bu ranzalar ikili bir sürü yaptığı için 211 bin. Aslında Türkiye'de 150-160 bin civarında yatacak öyle an. İşi şişiren kız sözü konuyla ilgili de şu bahsettiğimiz mesele. Şimdi önce Sayın Fethi Yıldız, MHP Genel Başkan Yardımcısı bir mesaj göndermiş.